Geliyor bizimkiler arkadan. Kayboldular küçücük yerde. Öyle gördüğüm yerleri çekiyorum arkadaşlar. Hiç bir şey anlamıyorum. Yok kıyafetçi, yok işte yemekçi falan filan. Mutfak. Ne mutfak burası? Karşıda market var. Burası neresi? Restoran. Tatilcilerin gelip yiyeceği yer. Geziyoruz arkadaşlar bilmediğimiz sokaklarda. Ana caddenin aşağı ara caddesine girdik. Eşim camide namaz kılıyor. Ben almadım yine. Onlar arabaya gittiler geldiler, söyleseydim olurdu. Ne aşkım? Bir şey mi oldu? Sıcakta dolaşıyoruz. Geziyoruz arkadaşlar sıcakta.
Araba geliyor.
Şu gölgeye gelelim bari. Aha da şurası arkadaşlar. Kemer'de sahil kenarındaki park demiştim ya. Ne parkıydı burası? Şey yazıyor ama ne olduğunu göremedim şu anda. Şimdi bizimkiler arkadan çıkıyorlar, diyorlar ki anneye bizi niye çektin diyorlar. Rana. Vallahi ben de çekebildiğim kadar çekeceğim. Yani benim şeyime, kamera açıma giriyorlar arkadaşlar. Ben ne yapayım ya? Değil mi? Şimdi buranın ismi neydi onu söyleyeceğim size de. Elsi'den dönünce hemen sağ Elsi'den sahile doğru dönüyorsun. İlk soldaki park. Burası güzel bir park. Gelemediler bunlar. <coughs> Geldik arkadaşlar, neyse. Şurası. Masada oturacağız. Oraya getiriyor musunuz? Buradan mı?
Rahat buyurun. Arkadaşlarımız sipariş alır efendim.
Tamam. <coughs> Şu masada oturmuştuk, yine orada oturacağız mı acaba? Şöyle ipin üstünden atlıyoruz, geçiyoruz.
Galiba en güzel yer burası. Vallahi bir güzel bir esiyor. Abo.
Tamam. Yok yok işte yarın ya yarın derim ben abi. Köydeymiş yarın gelecek derim geçeriz. Tamam. Bugün geleceğim abi de çocuk köydeymiş yarın gün içinde ne zaman dersen.
Evet arkadaşlar, latte, sütlü latte aldım. Sonra limonata aldı eşim. Miray da milkshake aldı.
Ya ne parası ya?
Sana da buzlu kahve aldı. Ve içiyoruz.
İkimiz gideceğiz kontrol edip işi bitireceğiz.
O zaman. Çıktık arkadaşlar. Bizimkiler hesap ödemeye gidiyorlar. Ben de şuradan dondurma alacağım.
Sana mı yok? Hani o yarı yarıya mı?
Görmedin mi? Var. Şekersiz dondurmalar var.
Allah Allah. Nasıl tadı oluyormuş?
Tatlı da şekersiz ama. Tatlandırıcılı.
Ha. Abla bunlar orijinal Maraş dondurması.
Sizde öyle bir şey yok değil mi?
Vallahi bilmiyorum şeker var mı yok mu içinde, Allah var yani.
Olsa yazar orada bir yerde.
Ha.
Sen bilirsin.
Ben bilirim. Bunda geçişsiz alem.
Bana da aynısını. Bana da aynısını.
Tamam kardeşim.
Keçi sütlü alayım ben o zaman.
Tamam abla.
Sen sırayı bozmayalım.
Ha.
Ben yemeyeceğim ha.
Yemeyecek misin? Çocuklar istiyor musunuz?
Sana istiyor musun? Miray. İstemiyor, o da istemiyor.
Çocuklar şeye girdiler. Dondurma yememeye girdiler.
Yapıyor mu bandırma?
Yememeye yemin ettiler herhalde.
Tamam. Bunu daha bandırayım mı?
Dondurmayı aldım arkadaşlar. Dondurmayı buraya gelince hep oradan bir dondurma alıyoruz. Yiyoruz. İki top 60 TL. <laughs> Dedim burası biraz pahalıymış dedim. Burası öyle abla diyor. Kahramanmaraşlıymış. Öyle arkadaşlar. Bayramlaştık. <laughs> Bayram mübarek olsun dedik. Çıktık gidiyoruz. Kemer. Dondurma üstüne detoks içiyorum arkadaşlar. Kemerden çıkıyoruz. Evet arkadaşlar çıktık. Gidiyoruz bakalım Antalya'ya. Bu arada içtiğimiz kahveler toplam 350 TL tuttu. Ben bir top, iki top dondurma aldım, 60 TL'ye tuttu. Bugünkü harcamamız arkadaşlar 650, 675 falan, 600-700 liralık kahvaltı yaptık. Dondurma yedik dedim. Kahve içtik. Otobüs var önünde. Bu kadar. 700 TL ile Kemer'den çıkıyoruz. Mağazalara falan baktık da öyle işimize gelmedi açıkçası. Biraz pahalı yani. Bizim aldığımız mağazalarımız ama burada öyle bir şey yok. Sadece kahvaltımız bayağı hesaplı 270 TL tuttu. Arkadaşlar bir uykum geldi sormayın. Yani gündüz bir 15-20 dakika uykum geliyor benim. 15-20 dakika uyursam rahatlıyorum. Trafiğe bakın arkadaşlar.
Bir Ziraat Bankası şubesinden daha süper bir şey varsa o da Ziraat Süper Şube'dir. Çünkü Ziraat Süper Şube'de kart aidatı ödemezsiniz. Ücretsiz ve yüksek limitli para transferi avantajının yanı sıra Türk lirası mevduatınıza ilave faiz ve hisse senedi işlem komisyonlarında indirim ayrıcalığınız olur. Ücretsiz, faizsiz nakit avans fırsatı da Ziraat Süper Şube'de sizi bekliyor. Üstelik tüm kamu bankaları ATM'lerini masrafsız olarak kullanabilirsiniz. Sizce de süper değil mi? Siz de hemen Ziraat Süper Şube müşterisi olun. Süper Şube'nin süper fırsatlarla dolu dünyasındaki yerinizi alın. Detaylar ziraatbank.com.tr'de. Ziraat Bankası.
Duydular mı sizi?
Bir bankadan daha fazlası.
Ne güzel.
Şimdi burada Sarısu'ya yakın ya şurası.
Ha.
Sarısu'ya yakın işte pikniğe giriş çıkışlar kalabalık ya.
Aynen.
Ondan burası böyle tıkanıp kalıyor.
Bir de şey ışık var ya, ışık ışık sen.
Işık var da bir de o Sarısu'dan çıkanlar falan var ya. Bas bas. Biraz önceki neydi ya? Burası liman.
Ha,
Liman burası değil mi? Diğer taraf neresiydi acaba?
neresi?
Geride kalan. Özel teknelerin şeysi.
Balıkçı barınağı orası.
Balıkçı barınağı mı? Özel teknelerin yeri burası değil mi? Liman.
Orası ya yüklerin geldiği işte. Büyük gemiler geliyor.
Biliyorum. Özel tekneler nerede oluyor?
O tarafta.
Kale içinde mi?
Şurada aşağı balıkçı barınağı var.
Tamam, orası özel teknelerin olduğu yermiş. Biraz önce gösterdim liman dediğim yer. Çünkü orada küçük küçük tekneler gördüm onun için. Liman dedim. Ben bir an burayı zannetmiştim, değilmiş.
Burası yük teknelerinin olduğu yer.
Burası Sarısu plaj. Buraya geliyorsun. Burada denize giriyorsun arkadaşlar. Giriliyor.
Trafik böyle.
Tamamen
Öylesine bak. Hani bazen uygun güzel şeyler oluyor bazı yerlerde. İyi akşamlar. Şöyle 8 tane detoks aldım arkadaşlar. İndirimde 4 küsür lira. Ben günde bir 4 tane içiyorum. Detoks. 3 çeşit şöyle aldım. Bir tane çikolata aldım. Bunları dolaba yerleştireceğim. Kabartma mı acaba? Kaç tane gelmiş? Ya 4 tane istedim, 3 tane gelmiş ya.
Ne?
4 tane istedim, 3 tane gelmiş. Şöyle buzdolabı poşeti. Ne, sen nereye koydun buzdolabı poşetini? Eşimle ikimiz almışız.
Orada yavrum orada. Ben valla büyük almışım onu.
Ben de şimdi barbunya acıktık. Et falan dedim.
Ben büyük almışım büyük.
Miray Rana.
Ayşe ben büyük almışım.
Tamam.
Orada o kadar varmış, başka yok.
Rana dedim et falan filan dedi. İstemedi. Valla biraz acıktım. Biraz içeride uzandım falan. 4 tane istedim ama 2 tane gelmiş. Şöyle herkese birer tane istedim. Ama 2 tane gelmiş arkadaşlar. Ben ısıtmadan yiyecektim de neyse. Bugün bizim yemeğimiz hazır. Barbunya. Barbunya plaki arkadaşlar. Şöyle hafiften ısıtıvereceğim. İndirimde 29'dan 23'e düşmüş. Açıkçası biraz da benim canım barbunya istedi. Ne yesek ne yesek. En güzel yemek barbunya dedim. İyi etmişim değil mi arkadaşlar? Geldikten sonra eşimin işi vardı. Dışarıya çıktı geldi 2 dakika. Gelirken de ekmekle şey almış gelmiş. Poşet. Şey biraz ısıtalım biz bunu.
Çok az su koyalım. Şöyle ısınsın. Şunları atayım. Bunları tabaklara koyacağım. Barbunyaları. Yanına yoğurt koyayım değil mi?
Tamam. Acı biberimi de koy da.
Hı?
Acı biberimi de unutma.
Bizim şundan bir tane daha vardı. Nereye gitti bilmiyorum. 4 taneydi, yok. Nereye koydum bulamıyorum arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Yok. Al tabağı. Yine böyle bardaklar falan birikip kaldı. Evet. Yarın denize gidiyoruz. Aras bugün denizden dışarıya çıkmamış.
Hmm.
Hı hı. Al şunları koy oraya. Ay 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 ay. Hep hazırdan gidiyoruz arkadaşlar. Hazır, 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 hazır. Çay geldi yine. Çay biz bulamayınca böyle her gördükçe <laughs> ağlıyor eşim. 3 tane çay oldu. Şöyle tam burada ekmek. Şurada Migros'un poşeti. Vallahi ısındı. Bu kadar yeter. Şunları dolaba yerleştireyim. Hemen içeceğim şimdi hemen. Şimdi bir tane şekersiz çikolata yedim. Buzdolabı poşetlerine o kemik suları var ya, et suları var, onlardan koyuyorum. Yoğurt, acı biberim nerede? Burada. Kaşıklar al. Al. İşte şunu bir şimdi müsaade edersen birazcık hızlıca.
Yarın dünürler gelecekmiş. Deniz dedi ki denize gidelim dedi.
Kaçta?
Sabah erkenden gideriz ya.
11-12'de görüştüreceğim adamları. Olur mu?
Bilmiyorum ya. Kaçta gideriz? Sabahtan gideriz diye düşünüyorum.
Dünürler dedin kim gelecekmiş? Aşkım. Karıcığım.
Annesi, amcası, babası, Ahmet.
Oo. Serkan gibi var, nasıl geleceklermiş?
Belki onlar da gelir dedi. Biraz kendime torpil yaptım herhalde. Denizde böyle simit gibi şeyler mi yesek? Ne yiyeceğiz orada, bir şeyler yapalım. Simit alalım. Simitle yiyelim. Böyle kahvaltı götürdüm geçen gün de. Olmadı ya. Kahvaltı da olmadı. Ah. Evet arkadaşlar, bizim yemeğimiz hızlı bir şekilde böyle. İçecek olarak da ne var burada içecek şimdi? Şu, şu. Kızım tabletini de alsana buradan. De şu. Şöyle hazırladım arkadaşlar. Herkese birer porsiyon. Afiyetle yiyeceğiz. Hadi bakalım. Kaç dakikadır <laughs> yükledim videoyu.
Arkadaşlar dışarıya çıkıp geliyoruz ya biz böyle kış olup <laughs> kalıyoruz. Artık bayramı bitirdik sonunda. Hatta ben azıcık şu kadarcık ekmeğin arasına o gün şeye götürmüştüm ya denize kavurma. Ondan koydum. Çok az, çok acıktım ya gerçekten. Üstüne bir tane çikolata yedim. Detoks içmem lazım şimdi. Şöyle 3 dilim ekmekle barbunya yiyeceğim. Damat diyor pilav falan yapsın anne diyor. Et yapacağım, etli bir şey mi yapsak dedim. İstemedi böyle falan yaptı. Şimdi barbunya istedim, ona da bir şeyler söylüyor. Vallahi gece şeyi alıp yemesi değil. <laughs> Çiğ köfteyi aldı yedi kendisi. Bize diyor yiyecek misiniz, yiyecek misiniz? Ben gece gece bir şey yemiyorum ki. Haydi. Karpuz boş ver, şu an karpuzla uğraşamayacağım. Hadi bize afiyet olsun arkadaşlar. İçeceklerimizi şöyle alalım. Herkes içeceğini içsin. Ay arkadaşlar. Denize erken gidersek iyi olur. Dediğim gibi orada simit falan yiyiveririz. Denize girer çıkarız. Barlas bayağı bir girip çıkıyor. Hava sıcak ya. Dedim tam istediğim Barlas dedim. Giriyor diyor, içinden çıkmıyor anne diyor. Enes. Hadi bize.
Denize giderken ne güzel ama biliyor musun?
Ha?
Denize giderken Giresun'u gördün ya.
Ha. Hadi bize afiyet olsun bakalım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şöyle hazır barbunya arkadaşlar. Al canınız çektiyse hemen Migros'tan isteyin. 23 TL. Afiyetle yiyin arkadaşlar.